Arkadaşlar bir PUBG videosuna bir hoş geldiniz. Dostlar bugün moda gelen Skibidi tuvalet lootlarıyla vin almaya çalışıyoruz dostlar. Dostlar siz de burada aşağıdan kanalına abone olmayı, like atmayı gözden çıkarmayın zahmet olmasa. Dostlar ben burada get hoplandım yani o rotası buraya kadar gelir de. Gel kadar yani hayaletler var ona göre. Yani. Niye bu çok düşemiyor? <laughs> Çıktım benim M24 verdi ya. Ver. Ver. 2 1. Oh gitti bir. Hiç gaz. Dostlar hemen burada otomatik toplamalar kapalıdır. 14 Var dostlar serbest kalkan serbest. Yani hayat serbest her şeyde yani biliyorsun. Dostlar buralarda satlar dolu gibi tuvalet. Yani her an. Hansında olabilir? Bakın da ne yapalım. Ha bak Skibidi tuvalet istilası başladı diye dostlar. Ben arabada mı? Gidelim oraya. Arabada yok. Yani maşın. Hayda. Ağır mı mən? Muhafız kalkanı 2 də ala. Belə yeri yeri gedəcəm baba mən. Maşın zadı yoxdur. Ay Allah. Murad. Tam da alan dışına verdi. Sağ olsun vallahi oyun. Alan. Bot çıxdı. Aha! Ha? Ha. Neyse bedavadan ki.
Aman niye mən xəstəyirəm ayol. Mən nə varırsam indi? Belə bir gedim alan gələcək onda. Hayda inşallah oraya kim gelmez. Hayda maşın yoktu yok zarafatsız. Ay Allah bir ya olasan sen. Ay. <laughs> Ay maşın yoktu. Vallahi maşın yok. Bir yavru olsun. Nasıl Allah hakkı maşın yoktu. O neydi? Maşını oxşatdım. Oy Allah başımı patladı. De bomba. Təzə bomba çıxarmışam burada dostlar. Partladıram o. <laughs> Allah hakkı partladacağım ha. Bir yavur. Bir de vaxtımız yox imiş. Bir ha, buggy var qabaqda. Çıxsı buralar zatlar verdi nə?
Watch out!
Orada gör neçə metr.
Marked a vehicle.
160 metr nədir? Allah Allah indi beni vuru vuru maşın patlatacağım. Hemen mermi kurtarmış olacaq. Çatmasa tak tak. Aha. Ben vurmaq istəyirəm adamı. Benim 24'üm var. Aha. Onu izləyəmədi. O ne var? Adı. Oha! Ne? Allah söyleyeceğim. Bak bak yürü git.
Ha. Oh. O adama bakayım bir. Bak. Ha. Ne diyorum? El tekinden aday. Şansım yok dostlar. Ne yaptım böyle atsam Allah çok tez giderim. Oh, yaş qabaqda o azlar. Nerede lan? Oh be. <laughs> Allah hakkı dostlar. Bir dənə makit atmışım, onun içinə pox yığdılar Quran haqqı. Bundan sonra mən bəxtsizliyimə demək istəmirəm onda. Belli zaman dostlar. Tez oldu biraz. Bak yoksa orada çatmışlar. Alın. Şans mı? Bak. <laughs> Bak. Buna bak. Aa, ayarlar. Qabaqdakına bax. Ya bu ne qabaqda mən vururam hər yeri. Bir dop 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 yes yes bu bili bu bili. Bak. Vuran buyurun.
Kim atlar? Çok ya. Gel buraya. Gel burası, kimsen kimsen. Yes! Ay, oy, Dostlar, öldü gitti bu. Ay. Oh be, şükür öldü amirim. Bəli dostlar. Super Gaming bas gaza. Bəli dostlar. Ay Allah, öleceğim axı ben. Oyda. Amiri verdi, bu da vere vere. Hı. Öldüm. Allah hakkı öldüm Allah ben. Kırmızı yerinde öleceğim. Bak.
Baxın dostlar. Ayda buna bax süzlükdü qaqa. Qaqa qaqa challenge'ımız AMR ilə. Win almaqda. Skibidi tuvalet öldürdük. Win almağa çalışacağız AMR ilə. Bakacağız da. Bakacağız. Tamam inşallah buraya kadar fırlanır. Sonra kamyona minin de ne olmasın. Ona kadar sen gəlin can azalmasın. Hava atam verdim. Mən buna nə işimə yarayacaq bala? Şey deyə. Aha, AFK. <laughs> 6 kilimiz var dostlar. Çox pis oldu bir can. Nə qarıcan? Neyse dostlar, bakacak çarşımızın çaresine. Burada galeriya var. Galeriya deyirəm. Maşın olan yer var idi buralarda. Ha. Bu da deniz qalıqdır değil dostlar.
Watch out!
Ay sağ ol. Ora. Değil bura. Maşın alma yeri zat deyirlər ya. Amiri. Aa, iptal iptal. <laughs> Ya ben baxın da görmədim zaten. Ses var. Ses var diye mən ilgilendirmez. Basıram qazı Allah hakkı. Neyse git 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 git. Bak. Bak iyi yaxşı da. Oy! Oy driftə bax, driftə bax, driftə bax. Oy. GTA 5'teki Türk prolara. Elemedi ya gidelim. Abi o ne hareketiydi. Tikanı ısıtma beni değil. Oyalı driftiydi o. Allah dostlar. Makka İman'da P90 var. Yani dostlar. Hareket edin. Dağın ətəyinə gedin. Aha bak. Buy. O necə ölmədi? Al çək gerçek adam bu.
Ama heç ölmür. Allah'ın cezası ölmür ya adam. Kardeş bu tekerlerden ne istiyorsun? Ama ben de tam bölgemizi gedirik. Gel, gel. Evet. Yazdım ki. Bas kıza bas bas bas. <laughs> Adam başından fırladı. Ne şık geldi. Benim gözüm ağrıdı. Fış. Daha öteyine gidelim. Tepesi nedir yani? Öteyine gel, öteye gidiyor burası. Tepesi yukarıda Öteye böyle düşler. Görmedim ya Allah koşayım ben. Qayanı. Ha, zor düştü. Ama o drop atıblar ya hiç. Drop olsa atardım ya. Uzun kaya var ha dostlar, bu değil bu. Değil bu. <laughs> Fişek sandım ya. Fişeğin sarı dumanları çıxır ha. Etrafta kırmızı renk. Şeyleri çıxar. 10 kimi dedim. Allah sonra gördüm ha.
Unutmuşlardır belki. Anneciğim acele etme.
Yalan çok iyi diyebilirim aslında. Yok yalan. Boş boşuna yaparım. Gel kadar var ha. Ha. 722 uy bile. Coşkula bakak. Skelet var. Alan o sırfıttı. Yoktu onlar. Aga be. Allah hakkı yoktular. Aha. Allah. Aha o neydi? O neydi? O neydi? O neydi? Aa, bu şey. Neyse dostlar. Buradan keçirəm mən. <laughs> Yəni gedirəm. Oy, bir də biz gedirəm buradan. Geç deyirəm uçmaq. Baxın, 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 gözləyin.
Çok kötü bir uçma. Yani dostlar. Get ne taka bakıyor. <laughs> Ben maşını partlatacağım Kur'an hakkı. Hem özümü partlatacağım hem maşını. Abi vereceğim. Nasıl değişik ya. Oy, çok dayı yok tane. Çok oldu. Ha? Hey. Buraya işte. Kaldı burada. Şeyim var. Nah var. Otur. Adamın nesi olmuş? Bak. Bak. O dostlar paralar serbest. İstediğiminden. Paralar serbest olsun. Ah. Almasın. Vazgeçsin, vazgeçsin, vazgeçsin. Canım diye bir şey yapmadım. 3 seviye. Aa, hatta 3 seviyenin 3 təmir olunmuş. Seviye. Aa, drop atıp qabağa. 8 tane kilimiz oldu. Oha. Dostlar. Çabuk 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 yani tez. Oo, oralar vurur, oralara vurur. Ha, gözle gözle. O kastı yok, çok kastı dostum. <laughs> Adamların kırışmalarından telefon kastı Allah hakkı. Bax. Necə çıxırlar. O alan sürətinə bax. Bəzəm. Hadi, hadi. Yes.
Ne Yok.
Əla.
E, oturmayacağım diyorsun. Boş mu kalacak?
Yox. Aha. Hayda. O değseydi, o değseydi, o değseydi. Deyə bilərdim, mən taş altından vurdum.
Annem de böyleydi. Ne zaman bir şey kendini temizliğe verirdi.
Alan qurmaq olmur. Aha.
Gece kalkıp halı falan silerdi.
Kaçıyorsun
Burada ne olur? Aman.
Hayır. Sadece temizlik yapıyorum.
Bir dənə gözləyin dostlar.
Şevket'e gitmemek için kendini oyalıyorsun. Niye gitmiyorsun Ferhunde?
Ağzı.
Beklersin.
Quran haqqı adam görmədim heç. Amma mənə çıxıb deməyə dropda.
Gelmeyi çekiniyorsun sen.
Ay da çox pis maç oldu deyə bu. Almadıq olabilir dostlar.
Olmasından kendini de suçluyorsun.
Neyse dostlar, videomuz buraya tanıydı. İnşallah yaxşı videodur. Dostlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum çıxarmayın dostlar. Və dostlar, Skibidi Toilet'la bir almaya çalışsaydık ama alamadı. O AMR'li məzzaltısına nəhlət. Nə deyim? Ama nə deyim mən dostlar. Sağ olun dostlar. Bye bye.